Bu videoda ürün tasarımının otomasyonu ve üretim için kablaj verilerinin hazırlanmasını Capital'in yeteneklerinden faydalanarak inceleyeceğiz. Gelişmiş kurallara dayalı otomasyon sayesinde belirlediğimiz kurallar doğrultusunda komponentlere özellikler atayabilir, yeni komponentler oluşturabilir ve bunları konumlandırabiliriz. Örneğin, splice ve spond bantlar gibi bileşenlerin otomatik olarak yerleştirilmesi için kullanılabilir. Bu bantlar bir kablo demeti boyunca tekrarlanabilir veya bir bağlantı noktası ya da konektörlerden belli bir mesafede olmaları gerekebilir. Spond bantlarımızın sayısını metriklerimizde görebiliyoruz. Splice'larımızın kurallar doğrultusunda optimize pozisyonda olduğunu doğruluyoruz. Kurallara dayalı tasarım otomasyonu ve parça seçimi, veri hazırlama sürecindeki verimliliği artıracak ve mühendislik süresini azaltacaktır. Komponentler için parça numaraları otomatik olarak seçilebilir. Capital, belirtilen özelliklere uyan kabloları bulmak için parça kütüphanesinde arama yapar. B O M tablomuz, atanan kablo parça numaralarını gösterecek şekilde otomatik olarak güncellenir. Ayrıca konektörler üzerindeki terminalleri de otomatik olarak seçebiliriz. Metriklerimizde terminal sayısındaki artışı gördük ve B O M tablomuzda da terminal kodlarımızı görebiliyoruz. Komponent seçimi rutinleri, maliyetlendirme ve üretim için geliştirilmiş kablaj verileri oluşturmak amacıyla uyumlu komponentlerin otomatik ve doğru şekilde seçilmesini sağlar. Doğru mühendislik hesaplamaları için Capital, kablo uzunlukları, bundle çapları ve daha fazlasını hesaplayan otomatik mühendislik işlevselliğini sağlar. Kablo tablomuzda uzunluk bilgileri bulunmamaktadır. Hesaplamalar sonucunda kablo bilgilerini hesaplatabiliriz.
Bundle çapımızın değeri yoktur. Hesaplamalarla birlikte kablo çapımız hesaplanmıştır. Kablaj ağırlığımız hesaplanabilir.